Evet sevgili dostlarım, yeniden bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Evet, neredeyiz? Natlak'tayız. Natlak'ta sıradayız. Yine bu lanet olası sıralarla boğuşuyorum arkadaşlar. Hele bugün çok sinirlendim artık, böyle bildiğiniz cinlendim ya, böyle çok fazla bir şey vardı. Nasıl diyeyim size, sollayanlar. Abi ya bu kadar niye sollarsınız ya? Ayıp yani. Bir sıra bu kadar mı çok sollanır ya? Yani biz şurada, ben yaklaşık 3 saattir sıradayım Natlak'ta. Ya gerçekten illallah ettik bu sıralardan ya. Ya sıraları hadi neyse çekiyoruz, anlıyorum da. Abi neden? Neden sollarsınız ya da neden sollayana göz yumarsınız? Ya Romanya plaka, Bulgaristan plaka, aralarda Türk plaka da var. Çok yok, yoğun değil, yoğunluğu Roman plaka. Ya buna neden polis bir çare bulmuyor? Bu kadar mı zor olabilir ya? Ayıp yani, ne bileyim. Vallahi yine isyanlardayız arkadaşlar. İsyan Yasin, isyankar Yasin devreye girdi. Şu an gördüğünüz gibi taksi tarafını da göstereyim size. Ortalık paket. Görüyorsunuz Macaristan'ın bak taksi tarafı bile paket yani. Şu an ortalık her şey paket olmuş durumda. Berbat bir durumda bekliyoruz. Evet, neyse buradan fazla çekim almayacağım. Burası beni bunalttı, öyle bir giriş, bir isyan yapayım dedim. En son hatırladığınız gibi arkadaşlar, burada bir party box'ımız var. Gümbür gümbür bir müzik sistemimiz var artık. Bir önceki videoda bunun testini falan yapmak istememiştim, hatırlıyorsunuz. Çok böyle duygusal olarak müsait zamanlar değildi. Şöyle zaten ışıklandırma sistemini hatırlarsanız, daha önceden gösterdim mi bilmiyorum. Işıklandırma sistemimiz var. Tableti geldim buraya koydum. Yeri güzel oldu. Tablete bağlıyorum bu party box'ı. Bir de bunun mikrofonu da var arkadaşlar. Mikrofondan da <laughs> size bir testini yapayım hatta, bir dakika. Az biraz eğlenelim ya. Sırada bunu aldık. Evet arkadaşlar, are you ready? <laughs>
Are you ready? Ladies and gentlemen.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi yeni çılgınlık aletim. Yani bu şeyin yanından çıktı. Bu party box'ın yanından çıktı.
Budist Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından.
Sollayın sollayın sırayı ya. Sizin ya. Sizin harbi var ya, katıksız sizin eben kulaklarınız çınlıyor mu? Sollayın. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani sollaya sollaya bir hal oldular. Bitiremediler, bitiremediler. Sollamayı bitiremiyorlar.
Pezevenkler, tövbe ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Benim bunun yanında bu sürpriz çıktı. Ben kutunun içinde böyle bir mikrofon olduğunu bilmiyordum. Bayağı arkadaşlarla falan oturduğumuz zaman bayağı eğleniyoruz. Karaoke falan çok güzel yapılıyor bunda. Şarkı falan güzel söyleniyor. Tabii benim sesim biraz karga <laughs> bırakmaz Macaristan'da şu an söylersem. Öyle bir sesim olduğu için ben çok kalkışmıyorum da sesi güzel olan arkadaşlar karaoke yapıyorum tabletten. Arkadan eşlik ediyorlar mikrofonla. Bayağı güzel. Yolda da eğleniyorum ben böyle kendi kendime ya. Evet arkadaşlar, koltukları dik pozisyona getirelim. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. <laughs> Deliriyorum ya. Abi nereden çıktı? Bir bu eksikti var ya, bir bu eksikti. Evet, neyse arkadaşlar, bunu yerine bırakayım şöyle. Bu otobüslerde vardır yani, Travego'larda falan böyle ön tarafa böyle asılıdır, hatta yeri falan da vardır. Aynı bildiğimiz otobüs oldu bizim araba. Hatta dün Instagram'a bir tane video paylaştım. Ben onu buraya da paylaşayım, bir atayım onu. Abi yıkıldım ya. Araba artık iyice pavyona döndü. O kadar çok ışıklandırma yaptım ki. Bu arada tepelere de iki tane çakar lamba taktım arkadaşlar. Onu da şuraya bağladım. Şöyle göstereyim. Bakın şurada bir tane tuş var. Normalde Volvo'da bu tuş biliyorsunuz ki zaten bilenler bilir. Ara lambayı yakıyor. Ara lambayı yakan kabloları taktığımız ara lambayı yakan tuş. O tuş 30-40 kilometreden sonra devre dışı kalıyor. Ama bana çok lazım değil. Biz zaten ADR yük taşımıyoruz. Ben onları aksesuar için hani durduğu yerde şekil olsun, öyle ara sıra video çekerken koyalım diye taktım. Yani da ADR yüküm olmadığı için onları zaten yolda giderken açmam yasal değil. O yüzden giderken yanmasa da olur. Aslında otobanda falan giderken güzel storyler çekilebilirdi ama zamanla ben farklı bir şey bulurum. Şimdilik oraya bağladım. Araya hat çektim, elektrik çektim. O tuşa bağladım. Güzel oldu. Evet, olaylar böyle dostlarım. Devamını da yolda sohbet eşliğinde bir video yapalım. Başıma ya inanamazsınız manyak şeyler geldi bu servis. Bu servis benim başıma gelen var ya, hiç kimsenin başına gelmemiştir abi. Ya bitirdiler ya. Bitirdiler beni ya. Bitirdiler derken yani ben kendi kendimi bitirdim aslında. Anlatacağım. Anlatacağım. Ama parmaktan sonra Mehmet Ali Erbil'in dediği gibi şu sırayı geçelim. Ben iyice dellendim abi. Dellendim. Servis de bir tık uzadı. Şey bulamadım. Meyvem falan da bitti. Meyve falan bitti. Sigara bitti. Derken derken sigara bitti dedim.
Şu sigara nereden çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Sigara koltuğun dibine kaçmış araya. Koltuğun dibini ben oraları temizlerken şimdi sırada dedim arabanın içini az toparlayayım. Lan bir baktım sigara. Abi bu sigara nasıl pislik bir şey ya. Nasıl pis. İnsan sigara bulduğuna sevinir mi? İşte buyur. Örneği. Hemen yaptım kahveyi, devam. Neyse arkadaşlar, başıma manyak olaylar geldiğini yolda konuşuruz. Romanya'da bir mazot alacağım. Bu arada bizim aksiyon kameramız, ben bir kafa kameralı video yapayım dedim bu servis. Ama gördüğünüz şu bizim kaç sene önce aldığımız Eken marka aksiyon kameramızın artık çöpe gitme vakti gelmiş çünkü çalışmıyor. Bakın basıyorum. Aa, çalıştı lan. <laughs> Şaka mı bu? Ama low battery diyor. Yani batarya düşük. Yani bunun muhtemelen bataryası bitti. Kendisi çalışıyor da. Ya arkadaşlar şunu da söyleyebilirsiniz. Abi artık şu YouTube'u kaç senedir yapıyorsun. Bir kendine gidip GoPro almadın adam gibi diyebilirsiniz abi. Vallahi haklısınız. Abi para mı kazanmıyorsun? Kazanıyorum, para da kazanmıyorum. Abi niye almıyorsun? Abi ne bileyim ya. Bizde de işte bir gariplik var yani. Ama bu servis arkadaşlar bir tane GoPro çekelim güzel. Hatta benim Atakan diye çok sevdiğim yakın bizim firmamızda çalışan bir arkadaşım var. Atakan gösterdi bana bir tane gimbal var. Ya efsane bir şey. Hem geniş açısı var. Ya istediğim böyle salla kamerayı, sallanmıyor, titremiyor, mükemmel. Odaklanma modu var. Bayağı güzel bir gimbal. Bir tane de gimbal yapalım. Bir tane de GoPro yapalım. Onların ikisi de Atakan'da vardı. Gördüm, bayağı imrendim. Mutlaka yapalım arkadaşlar. Daha güzel videolar çıksın ortaya. Bu arada telefonum da rahmetli oldu. Şöyle göstereyim. iPhone 11 Pro Max'imiz çöp oldu. Çöp oldu dediğim açılmıyor, çalışmıyor. Neyse zaten başıma gelenler onun yüzünden oldu. Anlatacağım. Barnah'tan sonra. Haydi ciao belli arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir dünya kızdık ettik. Sıra hala bitmedi. Burada akşam oldu. Geceye doğru gidiyor. Sinirlerimiz iyice gerildi. Bir tane böyle gördüğünüz gibi Almanya'dan <clears throat> Berlin'den yardım tırı, Alman plakalı. Hemen abimize yol verdik. Onları da ayıklıyoruz tabii bu sırada. Burada bizim derdimiz bak şu an ileride bekliyorlar. Sollayacaklar yani. Sollamışlar, sıraya katılmaya çalışıyor. Çakallar. Allah'ın çakalları. Bu arabalar zaten şu an vatana yardım götüren araçlar. Allah razı olsun onlardan. Hemen hemen öndeki pankarttan daha aynadan ben kolluyorum zaten. Aynadan hemen ayıktım zaten. Uzaktan bir önde pankart olunca dedim yardım arabası muhtemelen dedim hemen geç sen öne. Allah razı olsun, hala yardımlar devam ediyor gelmeye.
Çakallar nerede bu çakallar? Çakallar bak girmiş sıraya ileriden. Ya bizi vermiyoruz, birileri ileriden işte Roman plaka, bunların kolegaları yer veriyor işte, ne yapacaksın, ne diyelim. Neyse devam edelim ince ince. Evet arkadaşlar, sonunda beklenen oldu ve ne oldu? Polis geldi. Harika oldu. Tırlar buradaki soldaki yolu kapattılar. Sollaya sollaya. Polis geldi, 2 saattir megafondan bunlara bağırıyor. Harika oldu. Harika ötesi oldu hatta. Şu an bunlara muhtemelen büyük bir tecavüz var. Olacak. Harika. Süper. Çok güzel oldu. Keyiflendim ya. Keyfim yerine geldi ya. Bakalım. Umarım burada bir şenlik olur. Ceza meza yazarlar. Şunları da biraz seviniriz ya. Evet arkadaşlar. Sesleri duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an bu sesler şeyden geliyor. Disklerden. Aşırı ısınmadan. Çünkü buradan ses geliyor mu? Burada yok. Ön taraftan geliyor. Çünkü tam bir dakika mı 2 dakika mı hatta bakalım, arabayı kontrol edelim. Ya yani 2,5 saatte, tam 2,5 saatte Natlak'tan Güzel Vadi'ye kaç dakika sürüş kalmış geriye? Gördüğünüz gibi iki ne kadar? Ha, sürüş bitmiş. Çünkü demin orası 2 dakikaydı. Çünkü totalden geriye saymaya başladı Natlak'ta sıra olduğu için. Demin 2 dakikaydı. 2 dakikayla 1 dakikayla bile girdik. Takoyu patlatmamış olduk ama arabayı biraz yorduk. Ama ulaştık. Niye buraya kadar gelmeye çalıştım yardım? Çünkü buradan kalktım mı Kapıkule'ye gidiliyor. Öyle bir avantajı var. Bizim mühre bakalım. Mührümüz sağlam mı? Sağlam. Evet dostlar, burada yatar uyuruz. Sabah Kapıkule'ye ışınlanırız. Evet dostlarım. Yattık, uyuduk, uyandık. Yolumuza devam ediyoruz. Şöyle size Tuna Nehri manzaraları ile birlikte güzel manzaralar eşliğinde ilerleyelim. Evet dostlarım, başıma hiç böyle iyi şeyler gelmedi. Onu anlatayım ben size, anlatacaktım. Şimdi bu servisin başında zaten ta Hamzabeyli'den çıkarken çok garip bir mevzuyla karşı karşıya kaldık. Şurada polis abiler var. Şu kamerayı indireyim de yine elimde kamera var diye bir şey der belki.
Evet, polis abileri geçtik. Şimdik arkadaşlar bu Hamza Beyliğe ben geldim. Zaten sağlam bir sıra vardı bu servisin başında. Herhalde kaç kilometreydi? 18, 19, 20 kilometre mi neydi hatırlamıyorum tam. Doğru, 20 kilometreydi. Ben zaten sırayı 20 saatte bitirdim. Neyse içeri girdik GTI sahasına. Dozvalayı aldık falan filan. Lan ötmek bilmez. Abi mesaj 18 saatte geldi. 18 saatte öyle Hamza Beyli oldu Kapıkule gibi. Oradan da çıktım abi. Neyse geldim tescile, pasaport yaptıracağım. Pasaportu yaptırdım. Oradan çıktım. Tescile geldim. Tescilci dedi ki git mesaini al, arabanı sağa çek. Ondan sonra tekrardan al evrağını git. İyi, okey, tamam. Gittim mesai parasını yatırdım. Geldim evrağımı aldım. Döndüm şeye. Nedir onun adı? Tekrar tescile. Dedim ki ben mesaimi yatırdım. Her şeyi de hallettim. Hiçbir eksiğim bir şeyim kalmadı. Evrağımı alayım. Neyse evrağı aldık abi. Güzel. Evrağı aldık almasına da mazota geldik. Mazot zaten ben almayacaktım mazot. Transit diye yüküm. Mazot almadan transitten beri çıktım. Artık son çıkışa geldim. Türkiye'ye çıkacağım. Tampon bölgedeyim şeyin. Türkiye'nin tampon bölgesinde Bulgaristan'la. Abi birdenbire son çıkıştaki arkadaş nedir onun adı? Şey dedi. Arabayı dedi hemen sağa çek, pasaportu al gel. Hayda dedim, ne oluyor arkadaşım, ben ne yaptım ki şimdi? Dedi ki sen dediğimi yap. İyi, çektik. Geldim arkadaşın yanına. Dedi ki senin dedi araban dedi buraya nasıl geldi? Dedim abi nasıl gelecek? Uçarak gelecek hali yok. Bir şekilde geldi işte buraya kadar. Tescil yaptık, pasaport yaptık, mesai yatırdık, geldik. Senin diyor araban diyor pasaportta diyor plaka tanımamış. Tescilde de arabana tescil yapılmamış. İyi de bunun dedim nasıl mümkünat olabilir? Ben de anlamadım dedi. Yani ben böyle bir şey daha önce hiç karşılaşmadım. İyi ne yapacağız? Dedi ki evraklarını al yürüyerek tescile git. Abi gittim tescile. Lan pat bir baktım. Adam dedi ki ya bu nasıl olur, nasıl eder? Dedim abi sizin hatanız yani, tescil yapmamışsınız arabaya. Yapmadan da evrakları vermişsiniz bana. İyi. Orada benim hatam da var. Ben evrağa bakmadım. Normalde kapı kaşe vuruyor evrağa. Kaşe yoktu. Sonradan fark ettim. Harbiden yapılmamış. Neyse tamam seni kaydedelim tekrardan, çık git. Tamam okey. Kayıt yaptılar. Kayıt yaptılar yapmasına da sistem X-ray verdi araba. X-ray kontrol. Ben Türkiye'ye çıkmışım. Nasıl olacak? Ortalık oldu 56. Dönersin abi oradan ters taraftan Türkiye'ye giriş tarafından tekrar Türkiye'ye girdim. X-ray'e geldim. X-ray'de X-ray'imi yaptım. Sonra müdür muavinin odasına çıktım ben. Ben böyle şeylerde sinirlenirim çünkü biraz. Ha, sonuç şey değil yani. Müdür muavinine gidip de sinirimizi çıkarmadı tabii. Çıkaramayız da. <laughs> <laughs> Sonuç olarak gittim şikayet ettim. Ya dedim senin personelin nasıl personel? Yani ben pasaporta gelmişim, pasaport kayıt yapmamış. Tescile gelmişim, tescil kayıt yapmamış. Ya dedim son çıkış beni salıp gitseydim ben bu araba Türkiye'ye geri nasıl girecekti? Olayı araştırdı etti, bilmiyorum ne oldu. O arkadaşlara umarım yani bir kızmıştır yani en azından. Olan bize oldu çünkü bir ton zaman kaybettik. Abi oradan çıkarsın, X-ray'i yaptık, tekrardan geldik şeye, çıkışa. Çıktık gittik. Buradan sonra bir problem yok. Ama her şey bitti mi? Bitmedi. Her şey daha yeni başlıyor. Problemler furyası. Ben Perşembe gününe yük, geçen hafta Perşembe gününe yük indirip Cuma yükleyip aynı hafta içinde bir tek 24 vererek Türkiye'ye dönüş planlıyordum. Yani Türkiye'ye girmek istiyordum. Planım buydu. İşte planlar tutmuyor. Evdeki hesap çarşıya uymuyor. Arkadaşlar geldim. Perşembe günü adrese, karşıdan bizim firmanın bir aracı geliyor. Tabii selamsız sabahsızlar bunlar. Biz selam veririz ama bunlar böyle selamsız sabahsız giderler. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim. Sövmüyorum artık. Sövmeyi bıraktım. Görmemiştir belki. Görmemiş de olabilir. Ama gerçi gözümün içine baka baka selam vermedi de neyse, şimdi uzatmayayım o konuyu. Ulan geldim tam Polonya'nın Rzeszów diye Mielec tarafına doğru 10 kilometre kala telefon bozuldu. Bizim iPhone paket oldu. Yatıyor orada şu an. Türkiye'ye gidince tamir görecek. Ulan telefon paket oldu. Abi dedim eyvah. Benim de tako bitmek üzereydi. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece. Ama çok güzel gelmişim. Sırf perşembe yükü indirebilmek için o kadar gaz bastım ki yani 9 dinlendiğim, dolu dolu tako sürdüğüm hiç boşluğum yok. Hiç. Ondan sonra dedim ki zaten takom bitti. Adresi de 10 kilometre kalmış. Şurada bir polis var. Ha, polis değilmiş, tamam pardon. Şey aracı, transport aracı. Transport pilot aracı. Nedir onun adı? Lan dedim 10 kilometre kalmış. Yatayım, tako da bitti. Yarın dedim telefon bakarım, belki çalışır, belki düzelir. Ya da artık eski usul, eski transport şoförleri gibi adresi normal sokak sokak ararız artık yani. Yapacak bir şey yok. Abi çıktım oradan. Sabah oldu. Baktım telefona hala tepki yok. Telefon açılıyor, geri kapanıyor. Açılıyor, geri kapanıyor. Apple logosu geliyor, kayboluyor. Geliyor, kayboluyor. Abi adresi ben ara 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 10 kilometre karenin içinde ben şeyi bulamadım. Firmayı bulamadım. Vallahi bulamadım yani. Yapacak bir şey yok. Yani harbiden bir kere daha eski şoförlere helal olsun diyorum eski zaman. Ama tabii harita olsa harita üstünden yine bulabilirim. Haritam da yok şimdi biz yani teknoloji zamanının çocukları olduğumuz için. Döneceğim mi kardeş? Biz dönelim o zaman. Teknoloji zamanının şoförleri olduğumuz için böyle şeylere ayıkmıyoruz. Tabela mabela olaylarımız, tabela diyorum, harita olayları taşımıyoruz yanımızda.
Neyse ulan lafı uzatmayayım. Telefon olmadan dedim ben bu işi çözemeyeceğim abi. Telefon şart. O belli oldu yani. Telefon bulacağız, nasıl yapacağız? Dedim ki gideyim bir tane Media Market, Media Expert. Polonya'da böyle vardır Teknosa gibi. Media Market var. Türkiye'deki gibi Media Expert var. Var, değişik yerler var. Gideyim bir iyi ucuzundan bir telefon alayım, idare etsin beni. 100 euro, 150 euro. Abi gittik telefonu aldık. Lan sallanma. Telefonu aldık diyorum. Gittim Media Market'e. Abi işte merhaba merhaba. Bir tane bayan vardı. Derdimi anlattım. Dedim ki bak ben bir telefon alacağım, satın alacağım. Euro geçiyor mu? Bu arada gittiğim yer tamamıyla böyle tırların böyle kolaylıkla hareket edemeyeceği bir yer. Mielec. Yani nasıl desem size, katedraller, işte kiliseler, böyle tarihi yerler falan, böyle tır böyle hareket edemiyorsun. Öyle olsa giderim önce bir kantör bulurum. Kantör dediğim Polonya'da dövizci oluyor yani. Change office. Ondan sonra yok, bulamadık. Abi dedim ne yapayım, kredi kartından alayım. Ama benim de kredi kartında şöyle bir muhabbet var. Günlük 1000 lira işlem limiti var. Yani gün içinde 1000 liranın üstüne parça parça da çekseniz hiçbir şekilde 1000 liranın üstüne çıkmıyor. Bunu ben koydum tedbir amaçlı. Ha, koymaz olaydık, o ayrı bir konu. Dedim ki oradaki kıza, ya dedim ben dedim bir telefon satın alacağım ama alacağım telefonun dedim içine benim Türk sim kartımı ve içine bir tane de Garanti, ben Garanti Bankası kullanıyorum. Garanti Bank'ın şeyini indirmek istiyorum. Ne derler onun? Uygulamasını indirmek istiyorum. Ki 1000 lira işlem limitini kaldırabileyim. Kız sim kartı takmaya onay verdi de ya biraz şeyden işkillendiler. Ya uygulama ne uygulama, sen güvenemediler. Bir de yabancıyız tabii. Biz dedi yükletemeyiz. İyi tamam. Okey. Telefonu alamadık. Ben de gittim 2 kilometre bir şey vardı. Media Market vardı. 2 kilometre yol yürüdüm arkadaşlar. Zaten o sırada Perşembe günü yükü indirememişim. Sinirliyim. Stresliyim. Şirketle irtibatım kesildi. İrtibat kuramıyorum. Neyse Media Market'e geldim 2 kilometre sonunda. Teşekkür ediyorum arkadaşa da bayağı yardımcı oldu. Hangi telefonu istiyorsun dedi. Bir tane Vivo diye bir telefon vardı, 100 euro. Yani 2000 lira civarı. Dedim bunu alayım. Yani çok önemi yok benim için özellikli olmasını falan. İnternete girsin, arasın, alo desin yeter. WhatsApp kurulabilsin. Tamam dedi, bu işini görür. Ondan sonra telefonu aldım. İçine uygulamayı da kurdum tabii, garanti. İşlem limitini kaldırdım. Parasını çektim. Telefonu aldım. 2 kilometre arkadaşlar arabaya geri yürüdüm. Neyse ulan tak o sırada arabaya geldim. Telefon çalışmaz. O telefon da bozuldu arkadaşlar. Ya bu telefon nasıl bozulur?
Ya bir sıkıntı mı var? Kuru yer mi kaldı? <laughs> Anlamadım ben de, çözemedim ya. Telefon niye bozulur? Lan sıfır almışım, faturası elimde. Nasıl bozuluyorsun sen ya? Aslında telefon bozulmuyor. Bozulmadı arkadaşlar. Olayı şu. Şimdi bu Media Market'tir, işte Teknosa'dır bizim Türkiye'deki tarzda yerlerde. Marketlere girince hani telefonların bilgileri yazar. Ekranların şeyinde, telefonların ekranlarında. Mağaza kendi aplikasyonunu kurar ve bazı şeyleri yapamazsınız. Bazı şeyler sınırlıdır mesela. Play Store'a girip bir şey indiremezsiniz ki mağazanın kurduğu bir uygulama sayesinde. Bunu silmemişler. Ben de telefonu kilitleyince, arabaya gidince tekrar kilidi açınca bu devreye girmiş. Devreden çıkar diyorum. Mağaza personelinin yetkisi gerekmektedir. Arkadaşım dedim ya. Bunu dedim niye böyle verdiniz bana? Çıkarmamışsınız demo moddan. Neyse iyi güzel hoş. Ne yapacağız ne edeceğiz? Bu dönecek herhalde şuradaki arkadaş. Bekleyelim. Ya dönmeyeceğim madem. Arkadaş yitirdiniz bizi ya. Neyse ondan sonra abi geldik. Dedim ki bana dedim başka telefon verin, bu telefon çalışmıyor. Beyefendi halledelim, tamir edelim. Neyini tamir edeceksin dedim ya, sıfır telefon bu zaten. Bunu şunu devreden çıkarabiliyorsan çıkar ver. Uğraşlar, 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 bilgisayara bağladılar, telefona format attılar, yeniden yazılım yüklediler, yok. Telefon abi o demo moddan çıkmıyor. Dedim ki lanet olsun, bana başka telefon verin. Çalışsın ama dedim yani, çalışsın lütfen. <laughs> Telefon dedim çalışsın, başka bir şey istemiyorum. Sonra o sıra Motorola'nın bir telefonu vardı ki şu an çekim yaptığım telefon. İşte fena değil, 150 euro gibi bir fiyatı var, 3000 lira yani. Onu aldım. Onda da bir sıkıntı çıkmadı. Ama arabaya geldiğimde zaten dönüşte artık Uber tuttum. Uber'le döndüm arabaya, yeter artık yoruldum. Gidişte de Uber tutacaktım ama biraz dedim biz tırcı adamız, spor olsun, yürüyüş olsun. Tutmadım yani Uber. Bu arada Uber falan çok yaygın şeyde, Polonya'da. Neyse ulan tabii gün bitti. Gün bitince ben indiremedim şeyi. Ya şu yollarınızı bir yapın be abi ya. Tangur tungur tangur tungur. Gün bitince ben yükü boşaltamadım. Yükü boşaltamayınca yük cumaya kaldı. Zaten telefona hattı bağladım. Lan bir baktım. Bizim Koray Baba aramış. Bayağı aramış hem de. Koray'ı biliyorsunuz, söylemiştim daha önce. Benim araç amirim. Kardeşlik. Vallahi aramış, kaç kere aramış ama ulaşamamış haliyle. Adres de atmış bana. Güzelim adres de gelmiş. Lan nasıl üzüldüm adresi görünce ya. Adam beni perşembeden boşalttın diye düşünmüş. Çünkü adreste gözüküyorum sistemde. Boşaltamadık tabii. Ben dedim Koraycığım boşaltamadım. Ne yapalım ne edelim. O da dedi umudunu yitirme, bir şekilde işin içinden çıkarız. Adres gelir belki cuma gününe falan. Adres geldi harbiden de. Ama nerede? Slovakya'da Continental. Çok da severim. Çok da sevdiğim büyüktür. Temiz yüktür çünkü Continental. Bayılırım. Türkiye TX'ini falan yapar verir. Nadir firmalardandır. Neyse.
Ulan cuma akşam 7'ye kadar benim randevu tabii. Baktım hesapladım kurtarmıyor ama elimden geleni yaptım. Saat 8.30 muydu 9 muydu neydi, fabrikaya geldim. Dedik bu saatten sonra yok yükleme, cumadan pazartesiye kaldın. Ulan cumadan pazartesiye kaldık da. Tamam ey insafsızlar. Bari pazartesi günü sabah erkenden 7'de ben duşlu bir tane şey buldum, park buldum. Oraya gitmiştim, hafta sonumu orada geçirdim. Zaten duşmuş yoksa abi ben orada durmam. Yani bir yerde duş mutlaka olması lazım. Çünkü hafta sonu 2 gün koca gün geçiriyorsun. Yani orada illaki kişisel bakımlarını falan halledebilmen lazım. Gittim güzel manzaralı bir yerde, duşu da vardı. Orada park ettim. Pazartesi günü Continental'e yüklemeye geldim. Continental'de abi diyorum ki hani şimdi cumadan kaldım ya, pazartesi beni erkenden yükler. Sonuçta bunun termini yarına bak, şu an bugün ayın 15'i, yarın 16'sı, ben daha Romanya'dayım. Yarın termini var bu yükün. Var da sen bu yükü pazartesi bile yüklemedin ki bana. Pazartesi akşam benim evrak işimi anca bitirebildiler arkadaşlar. Pazartesi akşam. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Pazartesi akşam nedir abi? Neyse ondan sonra abi gittik şeye yükleme yerinden evraklarımızı aldık. Evraklarımızı aldıktan sonra çıktık oradan. Lan bir baktım zaten tako yemiş, bitirmiş, tako kalmamış ki. Ben de bastım bizim Slovakya'daki garajımıza. Dedim en azından oraya gideyim, duşumu da yapayım, yemeğimi de yiyeyim. Yarın ya bismillah der çıkarız. İşte ondan sonra zaten Natlak'a geldim. Natlak'tan sonrasını zaten biliyorsunuz. Yani bu servis gerçekten bir kötü geçti. Tamamıyla benim şanssızlığım üzerine yani kötü geçti. Bedbahtlığım mı diyeyim ne diyeyim. Ya bir telefonun bozulması nelere mal oldu. Ben şu an çoktan belki evdeydim. Aynı hafta içine dönebilsem belki çoktan diğer servise çıkıyordum. Yani bizim meslekte arkadaşlar bir günle, bir saatle inanmayacaksınız ama bazen bir dakikayla bile hafta atlayabiliyorsunuz. Yani çok sıkıntı oluyor hafta sonu çünkü Avrupa'da cumartesi pazar hiçbir yer çalışmıyor. Hal öyle olunca maalesef patlıyorsunuz. Şu an olduğu gibi. İşte dün gördünüz Natlak ne haldeydi? Sırayı sollayanlar falanlar filanlar iyice bunu almıştım zaten. Gel gelelim işte şimdi Kalafat'a gidiyor. Aa, şurada bir Hilal Trans'ta arabası gidiyor. 3 araba önümde. Şimdi fark ettim. Yani gel gelelim şimdi Kalafat'a gidiyoruz. Kalafat acaba ne halde çok merak ediyorum. Orayı size çekmeyeceğim. Zaten video uzun oldu. Başımdan gelenleri anlatınca zaten video otomatik uzadı zaten servis gibi. Kalafat'ta da vardır bayağı sıra. Çünkü bayağı araba gidiyor önümde. Bayağı araba akıyor. Yapacak bir şey yok. İnşallah kendimizi bugün Kapıkule'ye atarız ki yarın da evimizde oluruz. Dinleniriz. Arabamızın ağır bakımları geldi. 230 binde ağır bakımları vardı. Şu an arabamız 229.322 kilometrede. O yüzden ağır bakım zamanında yaptırırız. Ondan sonra yola tekrar çıkarız.
Evet dostlarım, ufaktan ben de videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, dostlar, dediğim gibi muhabbetler böyle. Ufaktan da videoyu bitirelim, çok uzun olmasın. Yani başımıza gelenler bu servis <laughs> bayağı bir komedi olaylardı. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Evimize sağ salim dönüyor muyuz? Dönüyoruz. Tek parça mıyız? Allah'a şükür tek parçayız. Önemli olan benim için bu. Ara sıra servis sarkar, geç olur, erken olur. Yapacak bir şey yok ya. Şu an benim tek böyle heyecanlandıran şey, tek aklımda olan şey yazın geliyor olması abi. Yaz geliyor artık. Mart ayı da bittikten sonra Nisan'dı, Mayıs, Haziran'dı. Yaz geliyor. Tatil yaklaştıkça ben de heyecanlanmaya başlıyorum. <laughs> Evet dostlarım benim. Bu videodan da bu kadardı. Videoda merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka sorun. Yeni çekebileceğim videolar, içerikler hakkında önerileriniz olursa, abi biz şunu merak ediyoruz, bunu merak ediyoruz diye bir öneriniz olursa mutlaka sorun. Bir de bir seri başlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sürpriz bir seri. Onu <clears throat> bilgisini paylaşmayayım. Niye paylaşmayayım? Çünkü daha önce yapan biri olmadı bu transportla alakalı. Çok fazla yapan oldu da çok fazla yapan olmadı diyeyim ben size. Evet, bu telefonu da kıracağız arkadaşlar. Düşüre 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 en son bunu da kaybedeceğiz. Evet dostlarım, kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ve video içerikleri dediğim gibi mutlaka yorum kısmına önerileriniz varsa önerilerinizi yazın arkadaşlar. Ya da merak ettiğiniz konular varsa onları sorun. Onlar hakkında da video yapabiliriz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.